Öğretmenlerimize ne yapsak, hangi hakları versek bin defa helal olsun diyorum. Bu mücadelede üzerimize ne düşüyorsa yapmanın mertçe sözünü veriyorum. 3 Şubat 2022 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul ettiğimiz 14 Şubat 2022 tarihinde de resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren Öğretmenlik Meslek Kanunu çok ciddi bir kazanım ve gelişmedir. 15 Ocak 2023 tarihinden başlamak üzere eğitim ve öğretim tazminatlarının yükselecek olmasının yanı sıra 3600 ek göstergeye de hak sahibi öğretmenlerimiz resmen kavuşacaklardır. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Öğretmenlerimizin her daim yanında olacağız. Atanamayan hiçbir öğretmen bırakmayacağız. Ücretli, sözleşmeli veya bir başka ad ve tanım altında hiçbir öğretmen kalmamalı, hepsi kadroya geçirilmelidir. Kanaatimiz ve kararlılığımız budur. Çünkü öğretmenin hayatı Türklüğün yekpare kimliğidir. Kutlu geçmişimizi nurlu bir geleceğe taşıyan, Türk insanının has çizgilerini tek tek tespit edip ortaya çıkartan, çıkmasına doğrudan hizmet eden öğretmenlerimizdir. Kuşkusuz fedakarlık simgesi olan öğretmenlerimiz haklı taleplerini biliyor ve çözümü içinde elimizin taşın altına koymaya hazır olduğumuzu ifade ediyorum. Ancak biz bardağın daha çok dolu tarafına bakıyoruz. Boş kısmının da zamanla el birliğiyle dolacağına inanıyor ve Cumhur İttifakı olarak bunu gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. 24 Kasım 1928 tarihinde yayınlanan Millet Mektepleri Talimatnamesi gereğince ülkemizin her köşesinde millet mektepleri açılarak yeni harflerle okuma yazma seferberliği başlatılmış. Aziz Atatürk de bu çalışmalara Millet Mektepleri baş öğretmeni sıfatıyla katılmıştır. Millet Mekteplerinin açılışı ve Atatürk'ün baş öğretmenliği kabul tarihi olan 24 Kasım günü 1981 yılından bu yana Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Başta görevi başında hain terör saldırıları sonucunda şehit düşen, ayrıca bir sebeple hayatını kaybetmiş bütün öğretmenlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyor. Çalışan veya emekli tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyor, saygılar sunuyorum.